Merhaba Küçük Fotoğrafçı, YouTube kanalımıza hoş geldin. Ben Samet. PhotoSensia Kids uygulamasını kullandığın için teşekkür ederiz. Bu aşamayı tamamladıktan sonra başlangıç ve orta seviyeyi aşmış bir fotoğrafçı olacak ve ileri seviyedeki ana görevlerinle devam edebileceksin. Ama önce yirminci görevi tamamlamamız gerekiyor. Neydi adı? Temel ışık yönleri. Bu teknikte ışık yönlerini keşfedecek ve ışık yönlerinin fotoğrafa nasıl etki ettiğini deneyimlemiş olacaksın. Işığı ikiye ayırabiliriz. Güneşten gelen doğal ışık ve insanların ürettiği yapay ışık. Biz örnek çekimimizde yapay ışık kullanarak aslında doğal ışığı taklit edeceğiz. Sen de fotoğrafa nasıl etki ettiğine tanık olacaksın. Hadi lensimizi silelim ve çekime geçelim. Ayın küçük fotoğrafçısı olmak istiyorsan bu videoyu izle ve göreve uygun bir fotoğraf çek. Fotoğraf çekerken dikkate aldığımız en önemli şey ışığın yönüdür. Şimdi sana ışığı farklı yönlerden vurdurarak fotoğrafın nasıl değiştiğini gösterelim. Odanın ışığını kapattık. Sadece ışığımız ve karşımızda nesnemiz var. Şimdi ışığı sırasıyla üstten, alttan, sağdan, soldan, önden ve nesnenin arkasından tutarak farkı görelim. Biz en çok yandan vuran ışığı sevdik. Arkadaşım ışığı yandan verirken ben de PhotoSensia Kids uygulamasına giriyorum. Ana görevler butonunu tıklıyorum ve yönlendirmeleri dinledikten sonra kamerayı açıyorum. Ekrana dokunarak netliyorum. Sonra da çekiyorum. Sırada düzenleme var.
Fotoğrafını telefonun fotoğraf albümünde bulabilirsin. Sonra da ebeveyninden izin alıp PhotoSensia Kids etiketiyle Instagram'da paylaşabilirsin. Eğer senin Instagram hesabın yoksa ebeveynin hesabını kullanabilirsin. Lütfen unutma, PhotoSensia Kids uygulamasına her gün girmen gerekiyor. Çünkü günlük görevlerin bilgi bankasındaki bilgiler ve günün mini testi her gün yenileniyor. Ama ben unutabilirim diyorsan bir çözümü var. Eğer ayarlar bölümündeki bildirimleri açarsan PhotoSensia Kids sana bu görevlerini her gün telefona gelen bildirimlerle hatırlatacak.
Peki ayın küçük fotoğrafçısı olmak ister misin? PhotoSensia Kids'in yapay zekası Instagram'da her ay ayın küçük fotoğrafçısını seçiyor. Ancak ayın küçük fotoğrafçısı olabilmek için ana, günlük veya yan görevlerinde istenen özelliklere uygun fotoğraflar çekip Instagram'da ebeveyninle birlikte paylaşmalısın.
Senin Instagram hesabın yoksa ebeveyninin hesabından kendisinden izin alarak paylaşım yapabilirsin. Kaydettiğin fotoğrafına telefonun fotoğraf albümünden ulaşabilirsin.
PhotoSensia Kids'in yapay zekası ayın fotoğrafçısını seçerken şu kriterleri göz önünde bulunduracak.
bir. Fotoğraf PhotoSensia Kids uygulamasında yer alan görevlerde istenen özelliklere uygun olarak çekilmelidir.
iki. Fotoğrafta ana görevlerde gösterilen tekniklerden herhangi biri kullanılmalıdır.
üç. Fotoğraf, PhotoSensia Kids uygulaması kullanılarak çekilmeli ve fotoğrafın sağ alt köşesinde PhotoSensia Kids ikonu çıkmalıdır.
dört. Paylaşım yapan hesap gerçek bir kimliğe ait olmalıdır. Sahte ve gizli hesaplardan yapılan paylaşımlar dikkate alınmayacaktır.
Ve beş. Instagram'da paylaşırken açıklama bölümüne PhotoSensia Kids etiketi ve bahsetme simgesiyle PhotoSensia Kids hesabı eklenmelidir. Yoksa takibini yapmamız mümkün olmayacaktır.
Aramıza hoş geldin. Sana şimdiden başarılar diliyoruz.
Belki de bu ayın küçük fotoğrafçısı sen olacaksın. Yılmadan devam et.